Dönemi boyunca da birçok maddeyi değerlendireceğiz zaten.
Sürekli beraber.
Tabii bu arada kısa kısa son bölümümüzde takımlarımıza değinecek olursak Beşiktaş'ta Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi kulvarında 4.
Tamam.
sırada yer almasıyla beraber derin bir oh çekmesi ve doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olması da siyah beyazlar için de Türk futbolu için de son derece önemli. Beşiktaş önemli bir kaynağın da sahibi olacak. Çünkü ön eleme oynama riski vardı Beşiktaş'ın.
Şimdi geçen sezon Sergen Hoca'nın en büyük sıkıntılarından biri şuydu. İşte birden kendimizi Avrupa Kupalarına bulduk, hazırlanamadık, para yok, transfer vesaire. Şimdi tam tersi bir durum var. Şampiyonsun, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Garanti bir para var orada ve müthiş katkı sağlayacak para. Dolayısıyla zaten güçlü olan Beşiktaş kadrosu hem Şampiyonlar Ligi'nden gelecek bu para ki bu arada federasyondan da şampiyonluk primleri doğal olarak performans primleri de geldi.
Evet.
İşte kupayı aldı, oradan da para geldi.
Onlar da ciddi paralar tutuyor.
Şimdi biz bunları atlıyoruz.
Tabii.
Bunları atlıyoruz. Sportif başarı eşittir para. Dolayısıyla Beşiktaş zaten o zor süreçten iyi çıktı. İyi kadrosu var, iyi teknik direktörü var. Yapı da oturdu. Yani genel anlamda Sayın Başkan geri planda, Emre Bey, Emre Koca da daha ön planda yönetici olarak konuşunca zaten Sergen Yalçın bir simge ve ifade.
Hoca da
Geçen gün de gazetemizde Milliyet'te yazı dizisi vardı. Hani bilmiyorum mutlaka okuyanlar olmuştur. Orada da Sergen Yalçın'ın güzel bir sözü vardı. Ben de onu beğenmiştim. Özellikle imza töreninden bahsediyor Sergen Yalçın ve şu ifadeyi de aktarmak istedim. Benim futbol hayatımda tıpkı 100. yılda attığım şampiyonluk golü gibi unutamadığım anlar olmuştur. İmza töreni bambaşka bir geceydi ve o gece kendime dedim ki üzerime çok ağır bir yük bindi ama bu taraftarla biz bu yükü kaldırırız. Oraya gelen 20 bin kişinin de bu şampiyonlukta çok büyük katkısı var. Çünkü hatırlıyorum Sergen Hoca'nın ben heyecanlandığını görmedim. Orada heyecanlanmıştı. Hatırlarsın konuşmakta bile bazen zorluk çekti. Sergen Hoca tabii ki Beşiktaş'ın teknik adamlığı çok değerli, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın ama hafta içi 20 bin kişi birden karşında görünce ya ben hakikaten ne acayip bir görev almışım bir kere daha iliklerine kadar hissediyorsun. Bu iş o imza töreninden başladı.
sorumluluk duygusu ona göre oluyor.
İmza töreni taraftarı kim açtıysa, o kararı kim aldıysa onu da tebrik etmek lazım. Hoca orada bir kere daha şeyi anlamış yani sorumluluğunun ne kadar önemli olduğunu anlamış. Ben Beşiktaş'ın geleceğinin parlak olduğunu düşünüyorum. Transfer nokta atışlar yapıyor. Bir de Sergen Hoca orada Yani tek patron gibi. Şimdi bizim takımlarımızda mesela bu Fatih Terim modeli dediğimiz işte sportif direktörse sportif direktör, yarı başkanlıksa yarı başkanlık, hocalıksa hocalık hepsi var. Sergen Hoca da bunu yapabilecek kapasitede ve geçmişi var, bununla ilgili ağırlığı var. Dolayısıyla tek patron Sergen Yalçın. Başkanla açık konuşur, düşündüğünü söyler, oyuncuya düşündüğünü söyler. Ben gelecek sezonda Beşiktaş'ın iyi işler yapacağını düşünüyorum. Ki bu kadar yoklukta böyle güzel işler yaptılarsa transferde kaynakta gelince daha da iyi işler yapacak diye tahmin ediyorum.
Beşiktaş'tan hemen kısaca Fenerbahçe'ye